Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıp kullanmadan yaptığım, şekli şahane, şerbetini tam çeken harika bir şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Tarife geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İlk önce şerbeti hazırlayalım. Suyu ve şekeri tencereye alıp eriyinceye kadar karıştıralım. Limon dilimi koyup kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakalım. Hamuru için tereyağını karıştırma kabına alalım. Yumurta, tahin ve sirke ekleyip biraz karıştıralım. Daha sonra irmik, un, kabartma tozu ilave edip güzelce yoğuralım. Yoğurduğumuz hamura ceviz ekleyip hamuru toparlayalım. Hamurdan küçük parçalar koparıp elimizle şekil verelim. Bıçakla çizikler atalım ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişirelim. Siz kendi fırınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Tatlı fırından çıktıktan sonra 1-2 dakika bekleyip sonra üzerine soğuk şerbeti dökelim. Şerbet soğuk, tatlı sıcak olacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.